Kıymetli yurttaşlarımız ve basın emekçileri. 24 saat önce partimizin Ankara'da meclis yanındaki Milli Egemenlik Parkı'nda başlattığı eğitim maratonu az önce sonlandı. 24 saat boyunca 100'e yakın konuk ile eğitim gündemini konuştuk. Akademisyenler, uzmanlar, sendika yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, genel başkan yardımcılarımız ve milletvekillerimizin katılımıyla gerçekleşen eğitim maratonumuzun açılışını Genel Başkanımız Özgür Özel yaptı. İlk çıktı olarak diyebiliriz ki eğitim konuşmak için ne 24 saat ne de 48 saat yeterli değil. Çünkü eğitim sistemimiz maalesef bugün ne çağdaş, ne laik, ne bilimsel, ne de kamusal bir hizmet anlayışına sahip. Eğitimin bileşenleri olan öğrenciler, öğretmenler, veliler, yöneticiler, hizmetler, sendikalar, STK'lar ve niceleri eğitimin birçok farklı başlığında ve okul ortamında yaşananlardan, eksikliklerden muzdarip durumda. Bir çıkış yolu yok. Nereye giderseniz gidin, ülkemizin en dertli ve en eksik alanı eğitim. Gün geçtikçe de eğitim alanındaki bu dertler ve sorunlar, eksiklikler hatta yanlışlar devam etmeye, ettirilmeye devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün 24 saat gerçekleştirdiğimiz ülkemizde ilk kez yapılan eğitim maratonundan elde ettiğimiz sonuçları sizlerle paylaşmak istiyoruz. AKP iktidarı bilerek ve isteyerek kasti bir biçimde ülkemizde eğitimi baltalamıştır. Liyakatsiz atamalarla eğitim sisteminin niteliği yerle bir edilmiştir. Eğitim birselleştirilmiş, piyasalaştırılmıştır. Köy okulları ve yatılı okullar kapatılmış, çocuklarımız kilometrelerce uzaklardaki okullara taşımalı eğitime mecbur edilmişlerdir. Deprem bölgelerindeki çocuklarımız hala birleştirilmiş okullarda eğitim görmeye, 20 metrekarelik konteynerlarda ailecek yaşamaya devam etmektedirler. Bugün ülkemizin gençliği sınavlarda her yıl daha düşük ortalama yapmaktadır. Uluslararası ölçme değerlendirme sonuçlarına göre 2002 öncesine göre geriye gidilmiştir. 81 ülke ve bölgede 15 yaşındaki gençleri okuma, matematik ve fen bilimi seviyelerinin değerlendirildiği 2022 PISA araştırması Türkiye Matematik'te 39, Fen'de 34, okumada 36. sırada yer almıştır. Eğitim yatırımlarına ayrılan bütçe her geçen yıl düşürülmüştür. Bunun karşılığında iktidar ÇEDES projesiyle o çocuklarımıza camide bowling oynatma, maket mezarlıklarda ağıt yaptırma gibi pedagojik olmayan işler yaptırmaktadır. İktidar Türkiye Yüzyılı Maarif modeli gibi çağ dışı ve laiklik karşıtı uygulamalarıyla uğraşmakta, gerçek sorun ve sıkıntıları görmezden gelmektedir.
Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın iddialarının aksine Türkiye Yüzyılı Maarif modeline bilimsel verilerle karşı çıkmaktayız. Çünkü bu program ihtiyaç analizi yapılmadan hazırlanmıştır. Eğitim programları geliştirme ilkelerine ve akademik etik kurallarına uygun değildir. Programın tartışılması için yeterli süre verilmemiş, geri dönüşler için doğru araçlar tanımlanmamıştır. Program çerçevesinde hazırlanacak ders içerikleri ve materyallerin geliştirilmesi için yeterli süre verilmemiş ve program gerekli pilot çalışmalar yapılmadan uygulamaya konmak istenmiştir. Ayrıca bu program, kamu yönetiminde ilke, ciddiyet ve israfı önlem açısından son derece kötü bir örnektir. İktidarın kindar ve dindar nesil yetiştirme idealiyle başlattığı bu süreç, makbul ve itaatkar nesil yetiştirme işlemiyle sürdürmektedir. Bunun karşısında partimiz, Türkiye Yüzyılı Maarif modeli için Danıştay'a iptal ve yürürlüğü durdurma istemi dava açmıştır. 2002 yılında 68 bin olan atanmamış öğretmen sayısı AKP iktidarında 1 milyona yükselmiştir. Öğretmenlerimiz okullarda şiddet görmekte, öldürülmektedir. Yoksulluk sınırının altında maaşlarla ücretli, sözleşmeli, aday öğretmen, öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen unvanlarıyla aynı dersi veren ama farklı maaşlardan 6 farklı öğretmen yaratılmış, öğretmenlik mesleği itibarsızlaştırılmıştır. Bugün bir uzman öğretmen 41.192, bir baş öğretmen 44.136 lira ücret almaktadır. Fakat ülkemizde yoksulluk sınırı Birleşik Kamu İş Sendikası'na göre Mayıs 2024'te 59.353 lira, Türk İş'e göre 61.788 liradır. Öğretmenlik Meslek Kanunu gibi hiçbir paydaşla görüşülmeden sunulan kanun teklifleriyle öğretmenin hakları hiçe sayılmış, diplomaları geçersiz sayılarak adaylık statüsüne düşürmek istenmiştir. Böylece eğitim fakültelerinin işlevi ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. 11 Nisan 2023'te Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim beyannamesini açıklarken kamuda işe alımlarla ilgili mülakatın kaldıracağını söylemişti. 12 Mayıs 2023'te ise dönemin Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, mülakat olmayacak artık. KPSS puanına göre çok hızlı şekilde atama gerçekleştireceğiz. Yani tek kriter KPSS olacak demişti. Maalesef bir seçim vaadi olarak kalan mülakatlar şimdiki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tarafından mülakat bir mülakat yapacağız söylemiyle devam ettirilmektedir. Mülakat yüksek standart olan bir ölçme aracı değildir. Ama iktidar kendi söyleminin aksine bundan vazgeçmeyerek öğretmenlerimizi kendi amaçları doğrultusunda elemeye devam etmektedir.